Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geometrik şekiller ve cisimler üzerinde duracağız. Geometrik şekillerden üçgen, kare, dikdörtgen gibi geometrik şekillerin kenarları, köşegenleri, kenar isimlendirmesi, köşegen isimlendirmesi üzerinde duracağız. Sizler de günlük hayatta gözlemlediğiniz gibi geometrik şekillerle iç içeyiz. Evet, şimdi geometrik şekillere başlayacak olursak öncelikle eğlenceli bir soruyla başlayalım. Şeyma aşağıdaki izometrik kağıda bir üçgen çizmek istiyor. Şeyma'nın çizeceğin üçgenin kenar ve köşelerini adlandıralım. Şimdi bize soruda 3 nokta verilmiş değil mi Şeyma?
Evet hocam.
Bu noktaları birleştirelim ilk olarak. Şimdi bizim bu noktaları birleştirerek bir tane kenar elde ettik. İkinci noktayı birleştiriyoruz. İkinci kenarımız, üçüncü kenarımız. Biz bunları isimlendirecek olursak A, B, C.
B, C.
A olarak isimlendirdiğimiz birinci köşemiz, B olarak isimlendirdiğimiz ikinci köşemiz, C olarak isimlendirdiğimiz üçüncü köşemiz oluyor. O zaman bizim köşe sayımız 3 adet oldu. 3 adet köşe sayımız var. Ve bizim bu köşeler arasında kalan doğru parçasına biz kenar diyoruz. Yani AB kenarımız var. AB kenarımız, BC kenarımız ve AC kenarımız.
BC kenarımız, AC kenarımız hocam.
Şimdi yazacak olursak AB kenarı, BC kenarı ve AC kenarı.
AC.
Şeyma, şimdi bizim toplamda kaç kenarımız oldu?
3 kenarımız var hocam.
Evet. <clears throat> Yani üçgenimizde 3 adet köşemiz ve 3 adet kenarımız bulunmaktadır. Diğer bir sorumuza geçecek olursak. <clears throat> Şimdi burada aşağıdaki izometrik kağıt üzerinde verilen noktalar birleştirilerek her noktaya sırasıyla <clears throat> A, B, C, D harflerini verelim. Hangi geometrik şekli oluşturuyoruz ve oluşan geometrik şeklimizi adlandıracağız. Şimdi noktaları birleştirmemizi istemiş.
Evet hocam.
Evet Şeyma, ne demiş bize sırasıyla? A.
A, B, C ve D harflerini verelim.
Evet, şimdi yerleştiriyoruz. A, B, C, D. Şimdi bizim A köşemiz, B köşemiz, C köşemiz, D köşemiz olmak üzere toplam kaç köşemiz oldu?
4 köşemiz var hocam.
Ve bizim 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. Burası da aynı şekilde 3 birim. Yani toplam 1, 2, 3, 4 tane kenarımız oldu.
Evet hocam.
Şimdi kenar isimlerimize bakarsak AB kenarı, BC kenarı, CD kenarı ve DA kenarı.
A, D kenarı. Evet.
Toplam 4 adet kenarımız var. Şimdi karenin tüm kenar uzunlukları birbirine ne oldu?
Eşit oldu hocam.
Ve kaç birim demiştik Şeyma?
3 birim.
Evet. Birbirine eşittir.
Ve 3 birimdir.
Aynen.
Burada.
Karşılıklı kenarları birbirini kesmez.
Evet.
Gördüğümüz gibi karşılıklı kenarları birbirini kesmiyor. Karenin köşeleri sırasıyla ne demiştik? Söyler misin Şeyma?
A köşesi, B köşesi, C köşesi ve D köşesi.
Evet, olarak isimlendirilir.
Evet hocam.
<clears throat> Şimdi yandaki verilen noktalar birleştirerek bir KLMN dikdörtgen oluşturuyor. Yine burada da oluşacak dikdörtgenin isimlendirilmesini vermiş. Bu isimlendirmeyi biz köşe adlandırmalarından elde ediyoruz.
Evet hocam.
Oluşan dikdörtgenin özellikleriyle ilgili boşlukları dolduralım. Şimdi <coughs> hemen noktalarımızı birleştiriyoruz. Ve soruda verilen KLMN dikdörtgeni dediği için sırasıyla nasıl isimlendiririz?
Evet hocam. K, L, M ve N hocam.
Evet. Yani bizim yine toplamda 4 köşemiz ve 4 kenarımız oldu. Kenar uzunluklarını incelersek Şeyma.
Evet hocam.
LM kenarı 2 birim.
2 birim hocam. 2 birim.
MN kenarımız evet.
4 birim hocam.
NK kenarımız yine 1, 2, 2 birim. KL kenarımız 1, 2, 3, 4 birim.
4 birim hocam.
Evet, sorularımıza gelecek olursak oluşan dikdörtgenin tane kenarı. Kaç tane demiştik?
4 tane kenarı var hocam.
Ve
4 tane de köşesi var.
evet, dikdörtgenin karşılıklı kenarları.
Birbirine eşit olur hocam.
Evet ve bu eşit olan kenarlarımızı yazacak olursak buradan KN kenarı.
Evet hocam.
Diğer kenarımız ne Şeyma?
L ve M. LM kenarı.
Aynen, LM kenarı.
Evet hocam.
Diğer eşit olan kenarımız
K, L, N, M.
diğeri NM kenarı.
Evet hocam.
Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirini kesmez.
Evet.
Dikdörtgenin kenarları sırasıyla
K,
KL kenarı, LM kenarı, MN kenarı.
L, M kenarı, M, N kenarı, K, N kenarı hocam.
Evet. Bunu bu taraftan isimlendirmeye başladığımız için NK kenarı diyeceğiz.
Tamam. Tamam hocam.
NK kenarı olarak adlandırılır. Evet. Şimdi bilgi kutumuza gelirsek. Üçgenler nokta noktaya göre sınıflandırılabilir. Şeyma, şimdi bu şekilleri incelediğimizde <clears throat> sence üçgenler neye göre sınıflandırılabilir?
Kenar uzunluklarına göre olabilir hocam.
Evet. Şimdi birazdan da incelersek anlarsın.
Kenar uzunluklarına göre sınıflandırılabilir. Şimdi Şeyma, bizim burada X, Y, Z üçgenimiz var. X, Y, Z. Yani X köşemiz, Y köşemiz, Z köşemiz, X, Y kenarımız, Y, Z kenarımız, Z, X kenarımız.
Evet hocam.
Biraz önceki bilgilerimizi tekrar edersek.
Evet hocam.
Bize burada X, Y kenarını 5 birim vermiş, X, Z kenarını da 5 birim vermiş. Z, Y kenarı 3 birim. Bizim burada iki tane eşit kenarımız var. O zaman biz bu üçgene ne diyeceğiz?
İkizkenar üçgen hocam.
Evet. İkiz kenar üçgen. İki kenar uzunluğu birbirine eşit olan üçgenlere.
İkizkenar üçgen denir.
Şimdi bu üçgenimizi incelersek PRS üçgenimiz var. Kenar isimlerimiz PR kenarı, RS kenarı, SP kenarı. PR kenarı 10 birimken RS kenarı 9 birim. SP kenarımız ise 8 birim. Yani bütün kenar uzunlukların birbirinden farklı. O zaman bu üçgenimize ne diyeceğiz?
Evet hocam. Çeşitkenar üçgen olabilir mi hocam?
Evet, bu üçgenimiz de çeşitkenar üçgendir. Üç kenar uzunluğu birbirinden farklı olan üçgenlere.
Çeşitkenar üçgen denir.
Şimdi diğer üçgenimizi inceleyecek olursak MHL üçgeni. MHL üçgenimizde MH uzunluğuna 6 birim, HL uzunluğu 6 birim, LM uzunluğu da 6 birim.
Evet hocam.
Yani buradaki bütün kenar uzunlukları birbirine.
Eşit hocam.
Evet, o zaman biz bu üçgene ne deriz Şeyma?
Eşkenar üçgen.
Evet. Yani bütün kenar uzunlukları eşit olan üçgene biz eşkenar üçgen diyoruz. Üç kenar uzunluğu da birbirine eşittir.
Eşit.
Eşkenar üçgen.
Eşkenar.
Evet arkadaşlar, konumuzu burada tamamlıyoruz. İyi akşamlar dileriz.